Çok şükür medeniyete kavuşabildik. Ah benim aptal kafam, ah benim aptal romantik kafam. Ne işin var senin ocak başında? Girsene dersine.
Oranın bir saç kavurması var ya.
Ay hala saç kavurma diyor ya. Ayaz vallahi şimdi saçım başımı yolacağım. Neresiydi burası Ayaz'cığım? Hatırlayabildin mi bu caddeyi?
Ya bırak Öykü Allah aşkına ya. Allah'ın caddesi işte. Hadi yürü evimize gidelim hadi. Heh.
Önce ben durdum.
Sen nereden çıktın ya? Ben bir saattir taksi bekliyorum. Hop hop! Ya nereye gidiyorsun? Ya of gitti.
Hop mu? Hop mu gerçekten? Yani şu an aklında sarı bir arabadan başka bir şey yok mu Ayaz?
Var. Halk otobüsü.
Ne? Halk otobüsü mü?
Hadi koş.
Yok artık.
Koş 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 koş.
Ya Ayaz bu durumda mı bir şey hatırlatmıyor sana?
Dumur mu? Ya çocuğum sen de itmesene.
Ben dumur oldum Ayaz şu an ben. Vallahi billahi dumur oldum. Ay! Allah'ım kabus gibi ya. Vallahi kabus gibi. Delireceğim. Ayaz bak bu durumda mı sana bir şey hatırlatmadı ha?
Hayır aşkım hatırlamıyorum. Ya abi sen de doğru dürüst kullan şunu ya.
Ayaz Allah senin cezanı vermesin Ayaz. Allah'ım sen bizim tanışmamızı komple silmişsin kafandan ya. Daha evlenmeden unutmuşsun beni, alışmışsın bana.
Yo, evlenmeden alışmak yok. Hem sana zaten alışılmaz ki. Sen çünkü çılgının tekisin.
Hanımlar, beyler, burası son durak.
Hayat, gel şaşırt bugün beni, aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbini kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi.
Kaptan, ışıklar.
İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi.
Demin canlandırmaya çalıştığım o ilk andan beri, o ilk andan beri sana sarılmayı hiç bırakmadım Öykü. Sıkıntılı zamanlarımızda bile. Sen o kadar benim içinsin. O kadar bana göresin ki. Sana her sarıldığımda saçlarının yanaklarıma değdiği yer, boynuma sarıldığında kollarının düğümlendiği yer, seni göğsüme bastırdığımda koltuklarımın altında kalan omuzların, her sarıldığımızda nasıl bir mucizeyse aynı ritimde attığını fark ettiğim kalplerimizin sesi kulaklarımda, kokun burnumda, güzelliğin göz bebeklerimde, kahkahaların dudaklarımda. Bazen sen yanımda olmasan bile kendimi sana sarılmış halde buluyorum. İstiyorum ki sen şimdi bana evet de. Bir kez daha sarılalım ve sonsuza dek ayrılmayalım. Benimle evlenir misin Öykü?
Evet. Evet.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.